Çer emmiyle komşuyduk, ta doksanlı seneler. Hakkında anlatacak neler bilirim neler. Çok neşeli adamdı, dinlenirdi sohbeti, nüktedan, hazır cevap, güçlüydü hitabeti. Tarihi olaylara yapardı farklı yorum, işte onlardan biri. Aynen aktarıyorum. Sekizinci yüzyılda Abbasiler zamanı Halife Harun Reşit yayınlamış fermanı. Bundan gayrı ihtiyar erkeklerle genç kızlar, delikanlılarla da kocamış kocasızlar. Çok zaman kaybetmeden izdivaç yapacaklar, bu fermana uyanlar ödülü kapacaklar. Tarihin bu en tuhaf fermanını buyurmuş. Tellalları dağıtıp tüm Bağdat'a duyurmuş. Tellallar bağırırken davullar eşliğinde bir nine geziyormuş sabahın kuşluğunda. Beli bükülmüş nine, ecelinin peşinde, kulağı ağır duyar hayatın yetmişinde. Tellalların sözüne kulak kesilmiş önce, yine de duyamamış, sormuş yolda bir gence. Genç demiş, nineciğim, halifeden ferman var. İçtimai yaraya emsalsiz bir derman var. Sultan siz gibileri gençlerle everecek, üstelik hazineden nafakada verecek. Bizim ihtiyar nine doğrultarak belini, kaldırmış göğe doğru nasırlaşan elini, fırlatmış bastonunu, yükselterek sesini, demiş ki şimdi buldu Bağdat halifesini.
Şair ve seslendiren Halil Gülşen.